Genesis'ler hakikaten çok komik arabalar. Komik derken şöyle, kötü araba manasında değil ama Genesis Coupe veya onun tabii Genesis'le alakası yok da Kia Stinger falan diye bir otomobil de var ya, böyle kimsenin bakmadığı ama dünyanın parasını isteyen otomobiller. Yani bunların muadili olan premiumlar, özellikle BMW'ler zaten aynı paralara satılıyor. Yani bu otomobilleri satmaya çalışan insanlar hangi kafayla bu paraları çekiyorlar benim aklım almıyor. Bu Genesis G80 esasında 5 serisinin yani E sınıfında olan bir otomobil. Ama karşısına aynı senelerden biz 5 değil 7 serisi çıkartıyoruz ya, şaka gibi. Neyse evet. 7'ye bakacak olursak 730D, bunun tabi alüminyum blok. Bunlar biliyorsun N57 koduyla geçen motorlar. Biraz hassas. Zincir, yağ pompası. Bir de bunlarda Bosch CP4 diye geçen bir yüksek basınçlı yakıt pompası var. Kronik arızalı geri çağırmalar falan var. Bir de EGR soğutucusu bozulduğu için İngiltere'de yanan polis araçları oldu. Bununla da alakalı bir geri çağırma var. Boyalar var. Bütün 730D'ler arasından tek tek hepsini açacaksın ve saydığım parçalar arasından değiştirilmiş mi, ne zaman değiştirilmiş hepsini teker teker soracaksın. Hangisinde değiştirilmişse büyük oranda bu parçalar o ilana yürüyebilirsin.